Evet çocuklar, bugün sizlerle çok güzel matematik etkinlikleri yapacağız. İlk etkinliğimizin adı Çiçeklerim Kaç Tane? Hadi başlayalım. Evet çocuklar, burada güzel çiçeklerimiz var ve burada da çiçeklerimizin sayısı kadar rakamlarımız var. İlk önce bir sayalım mı? Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Hadi başlayalım. İlk önce pembe çiçeğimizi sayalım. bir, iki, üç, dört. Evet. Kaç tane çocuklar pembe çiçeğimiz varmış? dört. Hemen dört rakamımızı bulalım. Hmm, evet, burada. Evet, şimdi mavi çiçeklerimizi sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş. Evet çocuklar, kaç tane mavi çiçeğimiz varmış? Evet, beş tane mavi çiçeğimiz var. Bakalım. Evet. Evet. Şimdi de yeşil çiçeklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane de yeşil çiçeğimiz varmış. Şimdi de siyah çiçeklerimizi sayalım mı çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane siyah çiçeğimiz varmış? Evet, on tane siyah çiçeğimiz var. Bakalım nerede? Evet, burada. Evet, şimdi de mor çiçeklerimizi sayalım. bir, iki, üç. Evet, üç tane de mor çiçeğimiz var. Evet çocuklar, şimdi de turuncu çiçeklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane de turuncu çiçeğimiz var. Bakalım altı. Evet, burada. Evet, şimdi de açık yeşil çiçeklerimizin rengi sayısını sayalım. bir, iki. Evet, iki tane yeşil çiçeğimiz var.
Evet, şimdi de sarı çiçeklerimizi sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane sarı çiçeğimiz varmış çocuklar? Evet, sekiz tane sarı çiçeğimiz var. Şimdi de pembe çiçeklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç tane pembe çiçek? Evet, dokuz tane pembe çiçek. Bakalım. Evet. Evet, son kırmızı çiçeğimiz kaldı. Sizce kırmızı çiçek kaç tane? Evet, bir tane. Onu da alıp yerine takalım. Evet çocuklar, bu etkinliğimiz bu kadardı. Evet çocuklar, şimdi sizinle güzel sıralama oyunları oynayacağız. Hadi başlayalım. Burada sevimli tırtıllarımız var. Sayalım mı kaç tane tırtılımız var? Hadi başlayalım. Bir, iki, üç. Evet, üç tane tırtılımız var. Çocuklar, hadi bunları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Hmm, bakalım. İçlerinden en büyüğü... Evet, bence de bu. O zaman ilk sıraya bu geliyor. Sonra bakalım. Hmm, bence de bu tırtıl. Evet. Sonra bu. En küçük tırtılımız da bu. Evet, büyükten küçüğe doğru sıraladık. Hadi şimdi numaralandıralım. Birinci tırtılımız, ikinci tırtılımız ve üçüncü tırtılımız. Evet çocuklar, şimdi de tatları birbirinden güzel çileklerimiz var. Hadi çileklerimizi de sayalım. Bir, iki, üç, dört. Kaç tane çileğimiz varmış? Evet, dört tane çileğimiz varmış. Bizim bu çilekleri küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerekiyor. Hadi yapalım. Şimdi bakalım en küçük çilek hangisi? Hmm, evet, bence de bu. O zaman koy. Sonra en küçüğü Evet, diğeri de bu. Sonra, evet, yine doğru bu çiçek ve son çilek, sonra bu. En büyük çileğimiz, en küçük çileğimiz. Hadi çileklerimizi numaralandıralım. Birinci çilek, ikinci çilek, üçüncü çilek ve dördüncü çilek. Evet çocuklar, şimdi de güzel evlerimiz var. Hadi evlerimizi de sayalım. Bir, iki, üç, dört. Evet, kaç tane evimiz varmış? Evet, dört tane evimiz var. Bu evlerimizi büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Hadi. En büyük evimiz sizce hangisi? Evet, doğru bildin. En büyük evimiz. Sonra hangisi? Evet. Bu evimiz. Şimdi hangisi daha büyük? Evet, yine doğru. Bu evimiz ve en küçük evimiz. En büyük evimiz ve en küçük evimiz. Hadi evlerimizi de numaralandıralım. Bir, iki, üç, dört. Evet çocuklar, şimdi sizinle bir bitkinin büyüme aşamalarını inceleyeceğiz. Çocuklar biliyorsunuz değil mi? Bitkilerin havaya, toprağa, suya ve ışığa ihtiyacı var büyürken. Hadi bakalım. Önce tohumlarımızı ekiyoruz. Sonra bu tohumlarımızın büyümesi için ne yapıyoruz? Evet, onları suluyoruz. Sonra suladığımız tohumlarımız filizleniyor. Ve sonra güzel bir çiçeğe dönüşüyor. Hadi bunları da numaralandıralım. Bir, iki, üç, dört. Evet çocuklar, şimdi de sizinle güzel ve çok eğlenceli bir eşleştirme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi burada çok güzel geometrik şekillerimiz ve sembollerimiz var. Hadi hep birlikte diğer yarısını bulmaya çalışalım.
Evet. Burada mavi bir üçgenimizin yarısı ve pembe bir dikdörtgenimizin yarısı var. Bakalım diğer yarısı nerede? Hmm. Evet, burada. Hadi birleştirelim. Evet. Bir mavi bir üçgenimiz, dikdörtgen bir şeklimiz oldu. Hadi bakalım. Burada kalbin yarısı var, değil mi? Ve mavi bir balığın yarısı. Hmm, o zaman bakalım. Diğer yarısı nerede? Evet, burada. Pembe bir kalbimiz, mavi bir balığımız. Evet. Burada yarım bir dairemiz ve yarım bir dikdörtgenimiz var. Hadi diğer parçasını bulalım. Nerede? Evet, burada. Doğru bildin. Mavi bir dairemiz, kırmızı bir dikdörtgenimiz oldu. Evet. Burada çiçeğimizin yarısı var ve mavi bir üçgenimiz var. Evet. Şimdi diğer parçasını bulmaya çalışalım. Evet, burada da çiçek var ama bu çiçeğin ortası kırmızı. Bizim aradığımız pembe. Hmm, evet. Çiçeğimizin diğer parçası burada. Ortası pembe olan sarı bir çiçeğimiz ve mavi bir üçgenimiz. Evet. Burada kare, kahverengi bir karemizin yarısı ve kır-, sarı bir kalbimizin yarısı var. Hadi diğer yarısını bulalım. Hmm, evet, burada. Ve birleştirelim. Evet, sarı bir kalbimiz, kahverengi bir karemiz oldu. Evet. Burada ortası kırmızı olan sarı güzel bir çiçeğimizin yarısı ve balığım, pembe bir balığımızın yarısı var. Diğer yarısı nerede olabilir? Evet, burada. Hadi birleştirelim. Pembe bir balığımız ve sarı çok güzel bir çiçeğimiz oldu.
Evet. Burada mavi bir dairemiz, kırmızı bir balığımızın yarısı var. Acaba diğer yarısı nerede? Hmm. Evet, burada. Evet. Kırmızı bir kalbimiz ve turuncu bir karemiz var. Diğer yarısı, evet, burada. Ve son iki parçamızı da birleştirelim. Pembe bir kalbimiz ve sarı bir balığımız. Evet, evet çocuklar, bugünkü etkinliklerimiz bu kadardı. Siz de ailenizle evde böyle güzel etkinlikler, oyunlar oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.